Ne güzel çekmiştin, konuşuyordun.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Burası yayla. Yayla evi. Güneş enerjisi ışıklarımız.
Şu da sacımız.
Burası mutfak. Bu bölüm mutfak. Yayla evi burası, yayla. Burası mutfak. Burası ocaklık, sacımız orada. Burası da yatak odası.
Sen kahve ki bana.
Öyle sen gitmeden yok yok şey gidiyor.
Burası da
Başellerine.
oturma odası. Oturma odası.
Şeye gitti yani her tarafa gitti, kaç kere gitmeye gitti.
Burası da banyo.
Gitti tabii.
Hepsi bir yerde, lavabo, banyo.
Ya ya.
Ama şeyi sorun dedi.
Çok güzel değil mi? Yayla evi burası. Komşunun yayla evi. Geldik. İşte durum böyle arkadaşlar.
Çekiyor bak.
Şimdi dışarıları çekeceğim. Doğa çok güzel. Doğal yaşamı seviyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Ben Sivaslıyım. Sivas'ın dağlarından, yollarından, her yerden çekiyorum.
Zamalı da çek, zamalı da kaptan mağarada mı şurada diye.
He. Burada da ateşimiz yanıyor. Çayım da orada.
Karademlik.
Halacığım da burada. Halam güldü. Çok güzel buralar komşular. Böyle de ağaç. Bura balkonumuz. Bak çok güzel balkonumuz var değil mi?
Hı hı.
Doğal balkon.
Açık hava.
Orası da lavabo.
Havadar olduk.
Orayı fazla çekmeyeceğim.
Tam yamacındayım.
Burası da işte karsamba bölümü. Orayı da içerileri çekmiyorum. Soframız kurulu. Çayımız üstünde. Halam çayını içiyor. Çayı orada üşümüş. Isınıyor.
Çay Murat'a kız.
Burada da komşumuz var.
Bu çay kimin ya?
Aa, bu komşunun evi. Bunlar da benim kızlar ama şarkı kaydı burada. <laughs> Burada İstanbul kızı ya, dayanamadılar komşular buraya.
Soğuktan dondurma
Orada da kara kızım var, çay koymaya gitti. Bir de çay.
Gel bir de türkü söyleyeyim de bir de diyor.
Çayımıza içtik.
Anne gel halam türkü söylüyor.
Hani türkü söylüyor Arif abla.
Şimdi de böyle birazcık doğadan çekeceğim.
Şöyle ileri uca git uca. Balkona git balkona hadi canım.
Bura ha, balkonumuz. Oo, ama havası süper arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. İnsan burada hasta bile olmaz.
Ben mi? Yok. Oranın arasında yayla var işte. Şu aşağının arası göl yaylası.
Türkü söyleyeceğim mi hala?
Söyleyeceğim gel.
Ha, halam da şimdi türkü söyleyeceğim diyor. Arkadaşların izlesin diyor. Burada çeşmesi komşunun. Suyumuz az ama çok güzel olsun, yetiyor.
Depoya gidiyor depoya.
Yetiyor, çok güzel depoya gidiyormuş. Aa, burada alıyor işte komşumuz.
Ben de bir su içim hiç içmedim geleli.
Bir yol iç haydi. Arkadaşlarım yerine de iç.
İçim içim.
Halam da burada kuruldu sobanın başına.
<laughs> Hocam.
<laughs> Ocağın başına. Çayım da burada. Arkadaşlar çayım çok güzel oldu. Çayımız da burada işte.
Afiyet olsun.
Allah'ım şimdi patlatır bir şarkı.
Hadi kız patlat tanış.
Hala söyle.
Karaoğlan'a yolla haydi istek.
İki keklik söke söke bizim evi yol eyledi.
Ha? Gitti mi karı ya?
İki keklik söke söke bizim evi yol eyledi.
Ha?
Halamın keyfi iyi arkadaşlar.
Kuş dilinden bilmez idim, yar beni bülbül eyledi, yar edene kurban olam oy.
Neyse, şuradan çekeyim. Halamın keyfini görüyorsunuz arkadaşlar.
Kuş dilinden bilmez idim, yar beni bülbül eyledi, yar edene kurban olam oy.
Benim mallar şurada yatıyordu aşağı. Aşağıda.
Alinan mi yavrum da alinan mi? Altınları var da korunan mi?
Aşık şey Karaoğlan'a.
Alinan mi yavrum da alinan mi?
Bir efkarlandı.
Altınları var da korunan mi?
İstedim de vermediler.
İstedim de vermediler, kaçırayım zorunan mı?
Kaçıran mı seni?
E, yar edene kurban
İşte bu
Varım ben toplanayım.
olam oy.
Sivas karısı. Çok güzel söylüyor değil mi arkadaşlar?
Bizim çayımızı.
Keklik taştan el eğiliyor, eşine gel gel eğiliyor.
Daha odunlardan şeydin de demliği yine doldurun üstüne taş kararmasın.
Keklik taştan el eğiliyor, eşine gel gel eğiliyor. Kurban olam üstüne gelin, gel destini buradan doldur. Alinan mi yavrum da alinan mi?
Bir de sen söyle.
Arkadaşlar sobamızda yakıyor ocağımızı.
Anam, adam işitti mi kız acaba?
Çayımız sönmüyor.
Yok yok.
Eşitsin bir şey olmaz.
Yok yok eşitmedin Allah.
Yan Temür Ağa da can Temür Ağa, yan Temür Ağa da can Temür Ağa.
Hadi. Sen de söyle anne.
Bir ayak üzere dön Temür Ağa, bir ayak üzere dön Temür Ağa.
Sen halamın yanına git halamın.
Temür Ağa'nın da odası üçtür, Temür Ağa'nın da odası üçtür. Canım donlarını terziye biçtir. Oğlan donlarını terziye biçtir. Yan Temür Ağa da can Temür Ağa, yan Temür Ağa da can Temür Ağa. Bir ayak üzere dön Temür Ağa, bir ayak üzere dön Temür Ağa. Ha, bilemiyorum.
Evet, annemin YouTube kanalı için videomuz tamamlanmıştır. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Eyvallah.
Herkese hayırlı günler diliyoruz.